Günaydın arkadaşlarım. Günaydın. Ertesi günden tekrardan merhabalar. Benim minnak sukulentimi düşürmüş. Çekil. Ay, burayı hemen süpürmem lazım. Şöyle 3 tane yaprağı da gitmiş. Seni şımarıksın sen, şımarık. Hemen hızlı bir duşa girdim şöyle. Saçlarımı kuruttum, taradım, tacımı taktım. Kahvaltı hazırlıyorum arkadaşlar. Yumurta yapacağım. Ömer'e haşlanmış yapacağım. Kendime tavada tereyağlı yapacağım. Şöyle sosis haşlıyorum. Bunu daha sonra tost makinesinde kızartacağım. Siz de deneyin bakın, bu çok güzel. Neyin sucuğuydu ya bu? Banvit'in miydi? Önce ben haşlıyorum içi de pişsin diye. Sonra tost makinesine onu böyle çıtır çıtır hale getiriyorum. Çok güzel oluyor. Başka ne var? Zeytin peynir var yani, bu kadar. Şöyle duş alınca da rahatladım. Gerçekten duş insana iyi geliyor. Bakın şimdi bunlar haşlandı. Şöyle 3 tane çizik attım. Böyle yağlı kağıdın üstünde tost makinesinde. Bunu böyle kızarana kadar pişiriyorum. Kahvaltımız hazır arkadaşlar. Sosislerimiz bakın en son böyle oluyor. Çıtır çıtır çok güzel oluyor. Şöyle blueberry var, yaban mersini, peynirimiz, yumurtalarımız, zeytin. Şöyle ekmeğe sürmelik bir şeyler. Bu da Ömer Diyarbakırlı arkadaşlar. Murtuaymış. Yani ben hayatımda ilk kez yaptım. Zaten hayatımda bir kere yedim. Yapmaya çalıştım da bilmiyorum, canı istemiş. Umarım başarmışımdır. Bilenler var mı bunu? Varsa yorumlarda paylaşın. Doğru mu yapmışım? Kıvamı doğru mu bilmiyorum. Şöyle dünden kalan şöyle iki parça waffle'ımız var. Şöyle Nutella soslar. O zaman bize afiyet olsun. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Ne olur, yeter artık, ağlama Betüş'üm, ne olur. Ne yapayım Feriha teyze? Bak ne yapıp yapıp bu çalışmayı mutlaka engellemem lazım.
Koş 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 koş.
Seni anlıyorum hayatım. Dudu'yla babanın barışmasını ne kadar çok istediğini.
O ya, bir dahaki yaza devam.
Çok merak ettim. Nasıl biriydi eşiniz? Herhalde çok asil, çok hanım birisiydi. Ben onunla hiç tanışamadım da.
Hiç de öyle değildi. Benim ağır bir insan olduğuma aldanma sen.
Şarjım %6.
Karım benim tam tersimdi.
Takmamışım şarjı.
Kamera arkası.
Belki de o yüzden beni tamamlıyordu.
Fıstık.
Nasıl yani?
Al. Al anneciğim.
Deli doğru. Hiç de koskoca Kendal Bey'in karısı gibi giyinmeyen, süslü püslü, Fıkır fıkır, daima sürprizler yapan, cesur, düşündüğünü açık açık söyleyen,
Oh kuşu kuşu. Pişt. Fıstık.
Bak Tony Montana'nın lafına bak aşkım.
zaman zaman erkek gibi, zaman zaman da tam
Neymiş?
Sıfırdan geldim, o yüzden zihnen asla kaybetmem.
bir kadın insandı.
Ya.
Benim için her şey ya bir kazançtır.
Ya işte böyle.
Beyazlar için kullandığım çok güzel bembeyaz yapıyor çamaşırları. Maalesef benim <laughs> eşeğin geldiği son nokta arkadaşlar. Yıkılmadım, ayaktayım. Dertleriyle bayağı bir baş başa şu an. Ya ilk başta aldığımda çok iyiydi. Sonra sonra yamuldu. Yani asla, bakın şöyle bırakıyorum. Tutuyorum yani, düzeltiyorum. Heh, kaldı. Bazen böyle tekrar yamuluyor. Şimdi kaldı ama artık böyle ayaklar titriyor. Anladınız mı? Ben yapamıyorum diyor yani. Ömer o kadar çok uğraştı ki 2-3 kere bunu söktü, geri taktı, sabitledi, sağlamlaştırdı. En son şöyle şeyler falan yapmış. Yok yani ceketler çok ağır olduğu için maalesef tutmuyor. Ve ama çok da işime yarıyor yani bunu şimdi yenisini alana kadar bunu atmayacağım. Şu an çok işime yarıyor. Bakın belki yenisini bulurum. Alırım yani.
Evet, yaz kış güneş kremi sürmeyi unutmayın arkadaşlar. Uzunca bir süredir sürmüyordum. Böyle boşladım yani cildim. Cildim bozuldu. Lekeler böyle kalıcı oldu. Ama ne zaman güneş kremi sürmeye başlasam bu lekelerim yavaş yavaş geçiyor, bilginiz olsun. Benim için en iyisi bu. Çünkü benim gözlerimi yakıyor diğer güneş kremleri. Bunda öyle bir problem yaşamadım. La Roche'un bu. Gayet memnunum. Ufak bir markete gideceğiz. Bir Ikea'ya uğramam lazım. Şu eşeği gösterdim ya size. Belki vardır. Şöyle uygun fiyatlı belki bulabilirim. Oradan da metroya gideceğiz. Akşama balık yapmaya karar verdim. Biz balık alışverişimizi hep metrodan yapıyoruz. Oranın güzel yani. Taze oluyor. O yüzden böyle çok hafif bir makyaj yapacağım. BB krem kullanıyorum bunun için. Şöyle. Gözaltı kapatıcısı Tarte her zamanki gibi vazgeçilmezim. Şöyle bakın şu kadarı bile yetiyor. Ve bir tanesi neredeyse 7-8 ay gidiyor, bilginiz olsun. Bakın. Çok güzel. Tekrardan kirpiklerimi kazandığım için, geri getirdiğim için o kadar mutluyum ki gerçekten şuraları falan dökülmüş de hep. Böyle şeydi yani, kel keldi kirpiklerim. O serum sayesinde çok güzel uzadı. Kaş sabitlemek için bunu kullanıyorum. Allık olarak Benefit.
Yapayım iş burada.
Ruj olarak da yeni bunu aldım, Maybelline'in 002.
Hmm. Ne ki bana diyorsun sandım ya, pardon.
Ya aşkım, ya beni sal artık. Bir de hı diyorlar.
Bana diyor.
Ne? Çok mu ilginç çekti? Hı diyor Allah.
Ne bileyim, kamerayı fark etmedi.
Güya hafif makyaj dedim. Yani fondöten sürseydim de olurdu. Bir tek fondöten sürmedim hani. Bütün her şeyi yaptım. Evet, hazırız arkadaşlar. Şöyle kombinimi göstereyim. Ayakkabı olarak bunlar. Şöyle içime şöyle ikili bir kazak giydim.
Çantam, küpelerim. Şöyle. O zaman gidelim. Evet, IKEA'ya ışınlandık şu an. Şu aynalardan bir almaya nasip olmadı ya. Değil mi?
Aynen.
Şu evlerin güzelliği beni benden alıyor arkadaşlar. Oda seti. Set olarak hepsi mi yani? Koltuk, TV ünitesi. Baksana be, mesela oturma odası seti 44.000 diyor. Yani seti derken komple yani ne acaba?
Tamam, bu komple. Herhalde aşkım. İçeri yazıyor bak şeyde.
Çok merak ettim.
Burada bak yazıyor aşkım. Neler dahil.
Büfe, kapaklı dolap, TV sehpası, sehpa, ikili kanepe, ikili sehpa.
Oo, hepsi dahil, çok iyi.
Büfe bu mu? Yo, bu TV sehpası.
Büfe şu.
Şu kapaklı dolap.
Kapaklı dolap. Bu herhalde.
Ha, büfe şu mu?
Başka kapaklı dolap.
Anlayamadım.
Ha, şu büfe herhalde aşkım. Nasıl bir şey ya öyle?
Bilemedim. Neyse, kapaklı dolap. Ondan sonra TV sehpası, ikili kanepe, ikili sehpa.
Yemek masası falan var mı?
Yok.
Yok.
Çok ben iyi değil mi ya? Ne bileyim, pahalı mı acaba?
Ama şey yok ki, çoğu ürün yok kimse. Tekli kanepe yok. Ne bileyim, büfe şu mu?
Şey var.
Büfe şu aşkım.
Büfe bu. Mesela bu var.
Büfe o aynen.
Bu var, bu var, bu var.
Kapaklı dolap dediği kapaklı dolap dediği ne oluyor peki?
Temel şeyler var.
Yani büfe
Bilmiyorum. Ayrı satılıyor herhalde bunların hepsi.
bilmiyorum ki.
Ama çok güzel ya bu evler. Biz şimdi buraya kilitli poşet almaya geldik. Bir de dediğim gibi o şeye bakacağız.
Eşek askı.
Eşek. Eşek, eşek. Eşek bize tekmeyi vurdu.
Eşek askı.
<laughs> Tepiyi vurdu bize, bozuldu. Onu da Trendyol'dan almıştım. 200 lira falandı. Ama güzeldi ilk başta ya.
Ya ilk kitap güzeldi de işte.
Oo bak. Bak bak bak. Çok iç açıcı. Senin evin, Ömer'in evi bu.
Benim evim ya.
Her geldiğinde burası benim evim diyor. <laughs>
Benim favori dekorasyon.
Ay siyahla hiç uğraşamam tozundan.
Favori dekorasyon.
Evet, bu çok güzelmiş. Şu da çok güzel. Ya ben sana diyorum. Bizim yemek masasını satalım, şöyle bir şeyler alalım oraya.
Güzel olur aşkım.
Ya şey aşkım, yemeği nerede yiyeceğiz işte.
<laughs> Mutfak aynen çok sıcak oluyor.
Mutfak sıcak oluyor yazın. Sıcak olmasa
Ona bir çözüm bulursak inşallah.
ben de istiyorum yemek masasının yerine şöyle iki tane küçük şey alacaksın.
Yazın çünkü mutfakta durulacak gibi olmuyor.
Bir kahve sehpası, iki tane küçük koyacaksın.
Klima taktırsak klima taktıracak yer yok. Şimdi bir tane bulduk ama bu da aynı benimkinden.
Bunlar hafif diye mesela dur bak.
Evet. Benim ceketlere dayanmaz bu.
Evdekinin aynısı yani.
Ama mesela sen diyordun ayak kısmı şöyle böyle olsa dayanıklı.
Bunda değil.
Bunda da değil ha.
Şöyle bir şey olması lazım bak, ayağını şuradan şuraya tutacak bir şey olacak ki şu sallama hamlesini engellesin.
Evet. Yok bu da şey. Bir de kaç para dedin?
2000 lira. Pardon 1000 liraymış aşkım.
2000 lira. Bin. Bence fazla.
Yani tabii sen 200 liraya aldın aynısını.
Aynen. Ama şu olay güzelmiş bak.
O ekstra satılıyor ya.
He, onu oraya koymuşlar.
Tabii tabii ayrı bir şey bu.
Ya ben işte böyle hafif şeyler asmadığım için ceketlerimi asıyorum.
Güzelmiş. Aynen.
Olmaz. Maalesef. Bakalım başka var mı?
Şimdi yatak odası 22.900 lira bak aşkım. Bu iyi yapmışlar aynen.
Tüm yatak odası çok iyi.
Bunu iyi yapmışlar böyle ya.
Allah Allah, yeni olmuş bu.
Aynen bak yatak, dolap.
Bak elbise askısı, duvar askısı, komodin. Çok iyi.
Hepsi var. Hepsi var ya bak. Şun bak çarpı 2 diyor mesela. Tek fiyat bu.
Aynen. Çok iyi. Genç odası işte burası.
Bu yatağı da dahil yani karyolayı veriyor, yatağını da veriyor.
Şeyini, matın ne denir o?
Ya onu da veriyor işte, yatağını da veriyor.
Çok iyi. İşte geleceğim buraya. Oo. Neyse.
Güzel. Nice. Burayı hatırlıyor musun?
Evet. <laughs> Yata kalka yata kalka. Burada var mıdır? Ay. Mesela bu güzelmiş. Bir bak bakalım sen kalite kontrol yap aşkım. Öyle ama şey bu ayaklı ya, dayanakları var yani.
Bu yükseltiliyor da aşkım.
Yamulmaz en azından. Ha, iyiymiş.
Şey olayı değil yani, yükseltebiliyorsun bunu böyle. Hani en azından uzun pardesün falan olduğu zaman bu olay iyiymiş.
Evet. Bu güzelmiş. Bu ne kadar?
Ama yani
Aşkım sallıyor onun herhalde şey olacak.
yazıyor mu fiyatını yok mu? Bu askı fiyatı.
<laughs> Kıyafet fiyatına bak.
Bu da çanta fiyatı mı? Çanta fiyatıymış bu.
Çanta satılmıyor ki.
Ürün nerede?
Aa, satılıyor.
Nasıl? Ellerden yaptım. Bu ne ya?
Bu mu satılmıyor?
Ha. 2000 lira.
2000 lira. Hem de tekerle istediğim gibi. Şu altı da var.
Aynen.
Bu neden yamulmaz? Bunun buraları daha geniş.
Daha sağlam. Evet.
Daha geniş.
Bu dursun aklımızda. Şu yükseltme olayı hoşuma gitti.
Bence de. 2000 lira.
Tamam. Ne bunun şeyi kodu? Şeyini alayım ben.
Çekelim aklımızda dursun. Şimdi gidene kadar karar veririz biz.
Belki ileride farklı modeller varsa en azından.
Aynen.
Bu güzel ama.
Bence de. Bakın şöyle. Burayı da ne dağınık yapmışlar ya.
Hı?
Ne dağınık yapmışlar köşeyi. Asıl şimdi bulduk arkadaşlar.
Bak üçü de var. Model. Ama sabitlemişler, bunu oynatamıyorum. Bak şu iyiymiş. Sert plastik bu, demir duruyor.
Şurası üçgen olduğu için güzel, sağlam.
Evet.
2900 lira. Ama bu çok mu büyük sence?
Yo, bu da bak aynı boyu. Bu da aynı boy.
Ya benim şu beyaz daha çok hoşuma gitti nedense.
Bana çok güven vermedi bu ya. Biraz tamam güzel şu yükseltme olayı falan filan iyi de.
Nesi güven vermedi? Dur bakayım be.
Mesela buna maksimum yük 35 kilo diyor.
Ciddi misin? Ağlayandan bile bu çıktı.
Var. En pahalısı o aralarında. Bunun kodunu aldım zaten aşkım.
30 kilo ha?
35 kilo.
Bir ceketten kaç kilodur?
10 kilo 15 kilo vardı.
Ha. Benim akşam yemeğinden kurtuluş. Bence alalım aşkım araba.
Değil mi? Daha kolay olur. Alayım geleyim aşkım.
Şu yanda. Oo, senin favori.
O şey beyaz çikolatalısı varmış aşkım.
Ömer'in favori. Ama bence sevdiğini al.
Bademli. Ha, bu bademliymiş zaten.
Bildiğini al aşkım. Bu çok güzel.
Gel fıstıklı. Evet. Sen de yiyecek misin?
Bir tane yeter. Ben tatlı almayacağım. Ondan tırtıklayabilir miyim?
Hayır. Bir tane bana yeter aşkım.
Aşkım. Şöyle salatalar var arkadaşlar. Bu neymiş?
Allah.
Somon wrap.
Soğan
Bu yoktu. Yeni gelmiş.
Eşimle nasıl ortak oldu ya tatlıma?
Ya bana ne? Sen ne yiyeceksin?
Nasıl olur? Şey köfte.
Ekran gitti.
Köfte yiyeceğim. Garnitli
8'li dana tabağı. 8'li dana tabağı.
Kolay gelsin.
Merhaba.
12'li köfte istiyorum. Sos olsun. Biraz bol olsun rica edeceğim.
Benim de 8'li olsun lütfen.
Garnitür istemiyorum da yerine pilav alabilir miyim?
Olsun.
Patates olsun o zaman. Garnitür yerine patates.
Bana da. Ay.
Sana da mı aynısı?
Evet. <laughs> Teşekkürler. Bir an tabak sende zannettim.
Ha yok yok.
O bağırışım o yüzdendi. <laughs> Teşekkürler.
Teşekkürler.
Yam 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 yam.
Evet. Aynen garnitürü şey oluyor çünkü sevmiyorum.
Sosum çok az. Ay çok az bir şey kalmış. Şu mac and cheese topları çok güzel oluyor. Değil mi? Ben hep bunlardan alıyordum.
Şu içli köfteden alacaktım iyi oldu da bakayım dedim. Bunun içli köftesi çok güzel oluyor.
Bir tane de peynir çubuğu alayım.
Çok mu olur ya? Doyarız herhalde değil mi? Dursun ya, yeriz. Lezzetli oluyor aynen.
Yeriz ya, bir şey olmaz.
Bu neymiş ya?
Falafel.
Falafel mi bu? Hmm.
Paçanga börek. Sarmalara bak. Bugün şey bayağı bitmiş her şey. Ne çorbası var?
Saat kaç oldu ya? Mercimek.
Sarımsaklı ekmek almayacağım bugün. Artık hamur yememem lazım.
Yok aynen. Mercimek var.
Şöyle çorbalar.
Bir de ne var? Kremalı mantar var.
Ne bu? Aa severim. Canım istedi mantar çorbası. İçsem mi ki?
Alalım mı?
Bu bir az geldi gözüme. Patates. Ben de mi tatlı alsaydım aşkım?
Alalım.
Ya da senden mi yesem?
Bu doyurmayacak çünkü. Patatesle köfte sadece aşkım. Ekmek de yemiyoruz.
Ne alacağız?
Tatlı.
İyi bana da alsana şundan bir tane.
Aynısından mı? Beyazından alayım mı?
Aa.
Deneyelim ya.
Hayır ben yemeyeceğim artık.
Tamam sen bunu yersin. Ben de beyazını yerim.
İyi tamam.
En azından onu da denemiş olurum.
Yemeklerimizi aldık. Şöyle köfte, patates. Bu bademli. Bakalım nasıl aşkım tadı.
Bilmiyorum, merak ediyorum.
Bir de çorba aldık. Ya mantar çorbası bir de mercimek çorbası aldık. Bugün yemekten kurtuldum, yemek yapmaktan. Aslında balık alacaktık da sonra saat geç olunca vazgeçtik. Gelmişken yiyelim dedik. Biz her geldiğimizde burada yemek yiyoruz değil mi aşkım?
Güzel oluyor ama ya. Şey yani IKEA'nın çıkışı yemek olayı.
Ben de çok seviyorum.
İyi ki mantar almamışım.
Hadi ya, güzel değil mi?
Sen seversin. Sen bayılırsın.
Hadi ya. Çok mu kremalı ne? Yoğun mu? Valla.
Ama çorbalar soğuk biraz. Üstü açık ya orada.
Hmm. Olabilir aşkım. Hmm. Sarımsaklı mayonez var ya. Müthişmiş aşkım.
Bende de var.
Böyle sarımsaklı mayonez. Güzelmiş tadı.
Ne burada var bir tane.
Ha, var mı sende? Hmm.
Bu ne? Bu da vermiş.
Aynen.
Evet, metroya geldik. Şimdi çayımız bitmişti. Ceylon çayı içiyoruz biz. Onu normal çayla karıştırıyorum. Ama burada da bitmiş ya. Tüh. Ömer'in gözlüğü üstünde parçalandı, düştü. Canlarım selam. Tekrardan eve geldik biz. Hemen pijamalarımı giydim. Çamaşırlarım vardı makinada. Birazcık beklemiş oldu. Onları kurutmaya attım. Kurutmadakileri katladım. Evi toparladım birazcık. Pijamalarımı giydim. Şimdi bir kahve içeceğim. Sonra birazcık dinleneceğim. Hak ettim bence bir kahve. Bayağı gezdik, işlerimizi hallettik bugün. Bizim için iyi oldu. Şu an iki büklüm <laughs> duruyorum. Hemen kahvemi yapayım. Sonra tekrardan açayım.
Bağlama çekiyoruz, bağlama çalıyorum sırasıyla.
Ha, bağlama çalıyorsunuz.
Aynen.
Diğer videolar ilgi çekiyor mu?
İlgi çekiyor videolarda. Evet. İçerikler genelde hayvan aldı.
Aldı. Tabii tabii. İyi puan aldı ama halledebiliriz. Biz daha iyisini alırız.
Haklısın yani.
Selam göndermek ister misiniz?
Selamlar.
Bence halledebiliriz. Ama 8300 yüksek görünüyor. Haklısınız. Fakat 15 çok iyi bir sayı. Harf.
Gel. Gel yanıma gel.
Başlayalım artık.
Başla yani.
Yok artık.
Yani şey olarak, hazır olarak.
Ben de başlıyorum gelince. Şeyin yani yapmayı sevdiğiniz, sıfırdan yapmayı sevdiğiniz bir yapar mısınız?
Sıfırdan yaptım. Kırıp özellikle domates biber hızlıca.
Oo, hem de.
Odun ateşinde çay demliyoruz yanında.
Oo, canımızı istettiniz Emre Bey. Ne güzel olurdu şimdi. Efendim gelsin bakalım ne sormuşuz gastronomiden. Ve mısır tahıllarının ekşitilmesiyle yapılan tatlı ve mayhoş bir içecek.
Harf al.